Behlül kaçtı mı yine?
Sinirleri çok bozuk.
Benim de.
Öyle bir ortamda olacak şey değildi yaptı ama aklı da bir yerde. Adam delirtmiş, ne yapsın?
Söylemiyor ne dediğini adamın. Kim bilir ne söyledi de çocuk o kadar öfkelendi. Şununla yalnız konuşayım bakalım. Nihal'in yanında konuşamıyor.
Bırak sen de üstüne gitme. Yalnız kalsın biraz. Yazık ona da, en mutlu gecesi mahvoldu.
Hoş geldiniz.
Ne oldu Nihat?
Bırak anne ya, bu adam delirmiş artık.
Ne diyor?
Ya konuşulacak şey değil Peyker.
Söyle de bilelim oğlum. Ona göre tedbirimizi alalım. Biz böyle sessiz kaldıkça tepemize çıkıyor.
Seninle bir ilgisi yok anne, boş ver.
Benimle mi ilgili? Annem hakkında konuşuyor hala değil mi?
Ya Bihter'le Behlül'e takmış şimdi de.
Nasıl yani?
Yani aralarında bir şey var diyor.
Yok artık. İyice şaşırdı bu adam.
Dedim çıldırmış. Ya düşün artık, buralara kadar geldi bu adam. Ya bu kadar alçaldı. Kendini de rezil etti insanların önünde, bizi de.
Benim kabahatim. Ben götürdüm sizi oraya.
Kendinizi suçlamayın. Madem bu kadar küçüldü, nerede olsa yapacaktı bunu. Çok fazla ileri gitmiş ama bu sefer. O yumruğu hak etmiş kesinlikle. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Hilmi Bey'in lafları kafamda döndü durdu.
Sen bu lafları ciddiye aldın öyle mi? İnanmıyorum sana.
Adam Adnan'a bağırmış. Belgelerimle geleceğim demiş.
Neyin belgesi, neyi belgeleyecekmiş? Olmayan bir şeyi nasıl belgeleyebilir? İnanamıyorum sana.
Ben senin kardeşinim.
Bir de bu saçmalıklar için çağırdın beni buraya, inanamıyorum.
Evet. Çünkü kafamda bazı sorular var.
Behlül'le senle ilgili gözümün önünde bir sürü resim birikti, bir sürü olay.
Sen rüya görüyorsun. Bu saçmalıkları dinlemeyeceğim.
Otur lütfen.
İnanamıyorum sana.
Adnan'la mutlu olmadığını düşünüyorum. Behlül aklını karıştırmış olabilir.
Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Annem de aranızdaki durumu hissetti. Nihal'le Behlül oyununu kurdu, yanılıyor muyum?
Tamamıyla yanılıyorsun hem de. Karşıma geçmiş bana hakaret ediyorsun.
Hayır.
Evet. O evin huyundan mıdır suyundan mıdır bilmem Önallara karıştın sen de. Saçmalamaya başladın.
Bihter, bir otur konuşalım.
Bu saçmalık yetti.
Ben sadece...
Sen sadece saçmalıyorsun. Adnan da mutsuz olduğumu düşünüyormuş. Sen kendine bak. Hilmi Önal'ın pısırık oğluyla evlisin. Mutluluktan dört köşe durumdasın. Düşün yakamızdan. Kendinize bakın siz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.